Merhaba, bu eğitim filmimizde daire komutunun opsiyonlarını inceleyeceğiz. Ekranda gördüğümüz e, dairesel çizimi çizeceğiz öncelikli olarak. Neymiş bakın, yüz altmış çapında, içteki daireler kırk yarı çapında e, dairelerden oluşuyor. bir, iki, üç, beş tane dairemiz var bu şekilde. Bir de bu altı tane. Öncelikli olarak çizgimizi çizelim. Eksen çizgimizi. Line diye tıkladık. F sekizi aktif hale getirelim. Şöyle rastgele de gidebiliriz aslında. iki yüze dedik. Tam ortasından geçecek. Osnap ayarlarımız bu arada açık değil. Hemen onlara bakalım. Hepsini seç dedik. L enter dediğimizde tam ortasını yakalıyor. yüz yukarı, iki yüz yukarı, iki yüz de aşağı veriyor. Şimdi yarıçapımız neydi? Çok fazla verdik gerçi. Yarıçapımız neydi? seksen, yani çapı yüz altmış. C enter diyoruz. Bakın burada iki seçeneğim var. Diameter mı yoksa şey mi? Bir noktaya tıkladıktan sonra daha, daha doğrusu çıkıyor. Direkt şu an değer girersem yarıçapı almış olur. Çap değeri girmek istiyorsam D enter derim ve çap değerine girerim. yüz altmış dedim. Bakın çapı girmiş oldum. Eğer yarıçapı girmek istiyorsam C enter dediğimde nokta belirttikten sonra hiçbir şey demiyorum ve kırk dediğimde tam merkezden yarıçapı kırk olan dairemizi çizmiş oluyoruz. Şimdi diğer dairelerimize geçelim. Bakın tam şunun merkezinden giderek gidiyor. Biz aynısını yapalım. C enter diyelim. Şunun merkezini yakaladık. Yarıçapımız kırk. Enter dedim. Zaten şu noktaları yakalıyor otomatik olarak. Bakın çok kolay. Sadece başlangıcı düzgün oturtmamız yeterli. Hepsini çizdik. Sıra geldi renklendirmeye. Renklendirmeyi zaten biliyorsunuz. Çizgiyi seçtikten sonra örneğin şunların hepsini bir renklendirelim. Şu var, bir de bu var. Buna bağlı. Bunları seçtikten sonra hemen geliyoruz. Renk belirliyoruz ve rengimizi atamış olduk. Bu tamam. Sıra geldi bir tane daha dairelerle alakalı örnek uygulamaya. Şu. Bu parçayı zaten tanırsınız. İki boyutta ve üç boyutta kullanılan bir örneğimizdir. Şimdi bakın nedir? Büyük dairemiz var. Yine yarı çapları verilmiş, çapları verilmiş. Hepsini çizeceğiz ve T çizgiler var. Bunları çizeceğiz. Öncelikli olarak şuraya gelelim. Düz bir çizgi çizelim. Ölçümüz çok önemli değil. Yukarı doğru, aşağı doğru diye belirttik. İlk olarak şunları çizeceğiz. C enter dediğimde ve merkezi belirttiğimde bakın ne var? Yarıçapı otuz olan ve yarıçapı yirmi olan daireler. Enter dedik, yirmi diyoruz. Enter dediğimizde yarıçapını almış olduk. Sıra geldi şuradaki dairelerimize. Bakın ne kadar ilerleyeceğimi bilmiyorum şurada. O yüzden Daire komutunun bir opsiyonunu kullanacağız burada. C Enter dedikten sonra iki P seçeneğimiz var. iki P yazıyoruz klavyeden. Enter dediğimizde başlangıç noktası ve bitiş noktasını belirtiriz. Bakın buradan başlıyor daire. Merkezden değil. Sonra ne kadar yarı çapta gireceğim. yirmi dedik. Çapı pardon. yirmi dedik ve enter dediğimizde yirmi milimetrelik dairemizi çizmiş olduk. Şimdi buna normal çizim yapabiliriz. Bakın üzerine tıkladığımızda merkezini belirtir. Buradan gelip değeri girebiliriz. on dedik, enter dedik. Pardon. R beşlik dedik. Şöyle bir daire çizmiş olduk. Arka tarafına da aynısını yapıyoruz. Yani şu tarafa C enter diyoruz ve iki P diyoruz. Enter dediğimizde şuradan başlayacak ve yirmi diye değer girdikten sonra dairemiz çıktı. C enter dedik. Tam şuradan yine tıklıyoruz. Kendisine tıkladığımızda merkezi gösterir. Yarıçap beş olarak da bir daire çiziyoruz. Buraya kadar her şey çok güzel zaten. Sıra geldi en önemlisi teğet çizgileri oluşturmaya. Şimdi teğet çizgileri OSNAP seçeneklerine hemen bakarsak tanjantlık açık olduğu için direkt görebiliriz. Yalnız burada görürken diğer tüm opsiyonları da görür. Örneğin L enter dediğimde bakın şu noktadan almaz, belki tam merkezinden alır gibi birçok sıkıntı yaşarız. O yüzden şu OSNAP değerlerini komple kapatmak istiyorum ben. Sil dedim hepsini, sadece teğetlik açık olsun dedim. Ve onay verdiğimizde sadece teğetliği görür. L enter diyorum. Bakın T T merkezi falan hiçbir şey görmüyor. F sekizde kaldırayım bu arada. Noktayı tıkladıktan sonra karşı tarafın teğetini otomatik olarak yakalıyor zaten. Örneğin buraya tıkladım. Bakın teğetliği almış oldu. L enter diyerek tekrar başladım. Teğet noktasını otomatik gösteriyor ve tıkladığımda teğet noktasını alıyor. Tıkladık. Buradan hemen şöyle alalım dedik. Tıkladık. Buradan şöyle aldık ve hepsini almış olduk. Bakın direkt aynısı oluşmuş oldu.